Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberim. Sevgili arkadaşlar, Ramazan ayı içerisinde ilk iftarınızı açtık. Allah kabul etsin. Hayırlı sahurlarınız olsun hepinize. Şimdiden güzel, sağlıklı, ağız tadıyla bir Ramazan geçirmenizi dilerim. Bugün kartlarımız Mega, Milyoner, Altın Gol, 30'a katla Süper Altın ve Şans Yıldızı. Bu kartlarda her zaman olduğu gibi büyük ödülleri aramaya devam ediyoruz. Bugün kaşıkla kazıyalım dedik. Bir arkadaşımız dene uğuru gelecek dedi. Hadi bakalım dedik, biz de öyle bir deneyelim. Yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Bu tür videoların devamı için sizlerin desteğine ihtiyacım var. Hepinize sonsuz teşekkürler. Şimdiden kartlarımı ayıralım. İlk kartımız, her karttan 2 adet aldık. Bilginiz olsun. Bakalım bu kartımızda bir ödül var mı sevgili arkadaşlar? Şöyle yapalım. Bonuslar boş. Birinci sıra boş arkadaşlar. İkinci sıra o da boş. Şöyle biraz yaklaştıralım. Üçüncü sıramız da boş. Dördüncü sıra. Dördüncü sıramız da boştu. İlk kartımız şans yıldızı maalesef boş arkadaşlar. Diğer bir karta geçtik. Bonus oyunu boş. Birinci sıra boş. İkinci sıra boş. Üçüncü sıramız boş. Dördüncü sıramızda gördüğünüz üzere boş arkadaşlar. Bu kartımızda süper altınla devam edelim. Birinci bonus, ikinci bonus ve üçüncü bonus boş. İlk sıramız 60, 1500, 2 milyon. İkinci sıra 60, 2 milyon 20 bin. Son sıra 1500, 60 ve 30. Bu kartımızda 3 adet 60 ödülü var. 60 TL'miz var. Geçtik arkadaşlar bir diğer karta. İlk sıra boş. Bonuslarda ikinci sıra ve son sıra boştu. Birinci sıra 2 milyon 120 ve 300. İkinci sıra 30 30 20 bin.
Son sıramız 122 milyon 30, bu kartımızda da 30 TL ödül vardı arkadaşlar. Geldik 30'a katlaya. Bayağıdır kazıyoruz ama bir türlü bir ödül yakalayamadık. Bakalım bonuslarda bir ödül var mı? Birinci bonus, ikinci bonus ve üçüncü bonusumuz boş arkadaşlar. Arayacağımız şanslı numaraları açalım. 9, 32, 19, 39 ve 3. 22, 15, 14, 24, 29, 1, 11, 28, 49, 35, 48 ve 23. 9'ları buluyoruz ama bizde olmayan 9'lar var. Bu kartımız boştu arkadaşlar. Bir diğer kartımızı alalım. Ödüller bonuslarıyla başlayalım. Gördüğünüz gibi boş. Arayacağımız şanslı numaralara bakalım. 28, 19, 49, 46, 18, 34, 29, 37, 6, 43, 7, 22, 33, 42, 32, 26 ve 24. Bu kartımız da boş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Evet, altın gol kartıyla devam edeceğiz. Ekranı biraz ufaltalım. Evet. Bu kartımızda güzel bir ödül kazanmıştık en son. Bakalım devamı olacak mı? İlk önce yediğimiz golleri açalım. 6 tane yemişiz. 8 yemişiz. 8, 7, 5, 7 ve 4.
İlk sıra 4, 4'e 6, 6'ya 8, 5'e 8, 6'ya 7, 3'e 5, 2'ye 7 ve 2'ye 4. Bu takım tamamıyla kümeye düşer <laughs> sevgili arkadaşlar. Görünen köy kılavuz istemez. Diğer bir karttayız. 5 tane yedik, 4 tane yedik, 7 tane, 8 tane, 5 tane, 7 ve yine 8. Bakalım. 3 tane, 3'e 5, 2'ye 4, 5'e 7, 5'e 8, 4'e 5, 4'e 7 ve 7'ye 8. Kesinlikle küme düşermiş. Allah'tan bizim takımımız değil. Geldik Milyoner Kulübü'ne, arayacağımız şanslı numaraları açalım. 39, 42, 17, 6 ve 10, 38, 14, 23, 27, 48, 13, 12, 29, 30, 9, 22, 47, 32, 41, 25. Bu kartta maalesef ödül yok. Gördüğünüz üzere. Devam edelim. 22, 17, 48, 28 ve 34'ü arayacağız bu sefer. 41, 27, 28 var bizde. 37, 36, 1, 43, 31, 33, 14, 8, 26, 15, 24, 2 ve 18. Milyonerden de bir ödül kazanamadık arkadaşlar. Ve mega kartlarına geldik. Bonuslarla başlayalım. Bonus oyunlarımız gördüğünüz gibi boş. Arayacağımız şanslı numaralara geçelim.
13, 16, 29, 1, 14 ve 3'ü arayacağız. 6, 11, 3, 3 var, 100 TL ödülümüz var. 8, 12, 28, tekrar 8, 30, 15, 2, 11, 19, 4, 21, 22, 7, 24, 18, 26 ve 23. Bu kartımızda 3 ile 100 TL ödül var sevgili arkadaşlar. Diğer bir kart aldık. Bonuslarımızı kazıdık. Evet, bonus oyunlarımız boş. Arayacağımız şanslı numaralara bakalım. 18, 9, 23, 12, 24 ve 15. 5, 29, 16, 25, 13, 2, 4, 19, 7, 14, 28, 19, 6, 2, 17, 11, 3, 22, 10 ve 21. Kartımızda da ödül maalesef gördüğünüz gibi yok arkadaşlar. Sağlık olsun. Bugünkü kart toplamımız bu kartta 100 TL. 3 tane 30'la 130 ve 60'la 190 TL bir ödül kazandık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi iftarlar, iyi sahurlar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar. Hayırlı günler.